Evet.
Evet. Ter mi bastı nedir?
Yo.
Ha, peki. Canın sağ olsun.
Ha, olursa olur.
Onu cevabınız olarak kabul edebilir miyiz?
Edelim.
Edelim peki.
Doğru.
Evet.
Kesinlikle.
Kesinlikle doğru diyorlar.
11.
10.
Şüphe var.
Şüphe var. Buradan 8 geldi.
10 bence.
Ben 9 diyorum.
Ben 10 diyorum çünkü
9.
Buradan 9 geldi.
9 diyorum.
hepsini sayabilirim. Ben 10 diyorum.
Ben de sayarım. 9.
10.
9 değil mi?
Ben 10. Cumhurbaşkanı.
9.
Bakalım.
9.
Görelim şu cevabı, hadi bakalım.
<laughs> Ayrılık var.
Var. Eğer doğru bilirsen. Bunu bilirsen 50 bin lira oluyor.
Aynen öyle.
Şaka değil, 50 bin oluyor. Evet. Cevabı bekliyoruz. 50 bin için.